Çok kısa ve öz. Öpücük atıyoruz, evleniyoruz ya da gebertiyoruz. Kylie Jenner. Yani sen bu makyaj branşında baya çok para yaptın. En son Kanye West'le evliydin. Çok da tatlı çocukların var. Sen yok kız, senin bacındı ya o la. Yok sen değildin, pardon. Yani dünyayı altından geçirdin. Sana ne verelim? Seni öldürelim. En güzeli öyle kurtuluruz senden. Hani Dwayne Johnson, sana I will kiss you, I will marry you, I don't will kill you, I will make everything with you. Sana bir, sen cansın, sen ciğersin, sen The Rock'sın ya. Emma Watson. Ya seni gar etmek lazım yemin ediyorum. Çünkü sen koskoca Harry Potter'ın avradısın. Sana üssük takarım, üssük. Barack Obama. Barack. Amerika'nın başına geldin. Herkesin ağzına tükürdün. Seni öldüreceğim. Seni geberteceğim. Cristiano Ronaldo abi, seni seviyorum yani. Taşaklı adamsın çünkü niye aldın kola dedin, içmiyorum kola dedim ben. İçmiyorum, o kadar zulüm ettiler dedin. Su içiyorum dedin. O yüzden seninle evlenirim ben. Sağa taktırırım o yüzüğü. Sağa alırım beşi bir aradayı. Sağa taktırırım Trabzon setini. Kim Kardashian? Bacım çarşaf çarşaf videon çıktı yani. Yarısını izledik. Yarısını köşeye koyduk. Dağıttık. Güzel karısın. Marka paketin maşallah. Ne diyeyim sana yani? Senin o Kanye West'ten çocukların vardı değil mi senin? Abla sen multimilyonersin ve sana ben seni ne edeyim? Sana yapan yapacağını yapmış zaten sen. Seni öldürelim, kurtulalım senden. Elon Musk, öf, çok parası var bu adamın ya. Bu adam parasıyla döver bizi ya. Vallahi döver bizi de. Ben satın alacak kadın değilim. Kusura bakmasın Elon. Her kuşun eti de yenmez. Justin Bieber. Abi Justin Bieber bu çocuk değil miydi ya? Puff Daddy'yle bir geçmişi vardı adamın evinde. Litre litre yağ buldular ya. Diyecekler. Merhumu nasıl bilirdiniz? Yağlı bilirdik. 120 litre çocuk yağı bulmuşlar yani artık yağlatarak kaydıra kaydıra adam ne yapmışsa millete küçük küçük. Bunlar o zamanlar 15-16 yaşındaydı bunu bulduğunda yani. Ne diyeyim ben? Ben mi dedim git ün için her şeyi yap, adamın altına yat. Ne bileyim ne yaptılar. Seninle evlenmem ben. Seni adam öpmüş, ben de öpem. Ne yapayım? Beyoncé. Hey nay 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 nay, nay nay, noy noy, nay. Sen evlenecek kadın.